Herkese merhabalar. Ee, Hande Çavuşoğlu ben, Digitaflex kurucu ortağıyım. SimilarWeb'in Türkiye temsilcisiyiz Ocak ayından itibaren. Ee, tüketiciyi gerçek zamanlı nasıl anlarız? Ee, aslında bugünkü konuşmamın konsepti e, dijital tüketici demiştik programda. Dijital kelimesini kaldırmaya karar verdim. Bir anda dijital tüketici demenin bir manası yok. Çünkü tüketici ve günde milyarlarca dijital hareketini e, dinamik olarak takip ederek zaten onunla ilgili o kadar çok bilgiye ulaşabiliyoruz ki e, zaten dijital tüketici kelimesi e, belli bir zaman sonra da bir anlamı olmayacağı e, hepimiz açısından çok net. E, sunumda ilerleyemiyorum. Evet, size iki tane soru sormuştuk Arda'nın bahsettiği. Yasakların ilk başladığı Nisan iki bin yirmide e, Trendyol site içi aramalardan gelen trafik artışında hangi ürün rekor kırdı diye. Şıklar Nike, pijama ve iPhone'du. E, sizi tebrik ediyorum. Doğru cevap oranı yüzde yetmiş dokuz. E, bu evlere kapandığımız dönemde birazdan da göstereceğim aslında neler başka arandı, neler çok istendi, nereye trafik gitti, e, tüketicinin ürün talebiyle alakalı nasıl değişiklikler oldu. E, evlere kapandık, pijama, eşofman e, ve bunun gibi birçok ürünü e, bir anda e, talep patlaması yaşattık. Diğer e, Trendyol'da dört nokta iki milyon ziyaret oldu, e, ziyaret oldu. Sadece site içi aramalardan gelen e, pijama ziyareti bu. Dolayısıyla bu bir önceki Nisan'a göre çok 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 ciddi bir rakam. E, Google'dan gelen aramaları ve tabii ki diğer siteleri, yani diğer ekosistemi hiç saymıyorum. Sadece Trendyol'dan bahsediyorum. E, ikinci sorumuz şuydu. Türkiye son bir yılda hangi ilgi alanında dünyada en yüksek artışı gösteren ülke olmuştur? E, yemek, yemek tarifleri, e-oyun, kripto para. Buradaki doğru cevap oranımız yüzde elli altı. E, yemek ve yemek tarifleri öne çıkmış gözüküyor. Evet, orası da büyüyen bir kategori ama e, kripto para alanında Türkiye, e, kripto paradaki dünya ve bütün yerel siteleri, top yüz kripto sitesini dahil ettiğimiz zaman verinin içerisine, buradaki ziyaretlerin bütününde Türkiye'deki büyüme Amerika, İngiltere, Almanya, Kanada, Fransa gibi e, ülkeleri de geride bırakmış durumda. E, dolayısıyla burada çok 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 ciddi bir hype var. E, özellikle e, Ekim-Kasım'dan bu yana. E, dijital dünyada neler oluyor? Dijital dünyanın sürekli olarak aslında aydınlatılmaya ihtiyacı var. Çünkü çok karanlık kalmış noktaları var. Evet, biz kendimizi, yani şirket olarak bir şirket kendi dinamiklerini, kendi müşterisini, e, hacmini, parametrelerini çok iyi biliyor. E, ama rakibi e, her zaman e, hakim olamıyor veya sektörün, sektörde nereye konumlanıyorum? Ne yapmam lazım? Ne kadar büyüyorum? Büyüme oranım, hedeflerim doğru mu? Değil mi? E, Bugün bir veriye bakıyorsunuz, bir ay sonra bir anlamı kalmayabiliyor. E, sabah da bahsedildi. E, birkaç ay içerisinde ya da birkaç sene içerisinde milyar dolarlık şirketler ortaya çıkabiliyor. Veya birkaç ay içerisinde sizin belli bir ürün kategoriniz e, iflas noktasına gelebiliyor. E, rekabet e, düzenli ve tanımlı değil, keskin çizgilerle ayrılmış değil. Çok geçişmeler var e, sektörler arasında, yeni iş modelleri var. Dolayısıyla çok heyecanlı bir dünya ama bu kadar hızlı değişimi e, ve nereden neyin geleceğinin belli olmamasına şirketlerin hazır olabilmesi için dinamik ve her an, her daim e, bir veriye ihtiyaç var. Bunu hepiniz hatırlayacaksınız. Kült olmuş e, meşhur Jaws filminin posteri. E, tempoyu tutturmuş yüzerken aslında e, her şeyin yerli yerinde diye düşünürken, belli bir tempoda çalışırken e, çok yakınımızdaki tehlikeyi e, fark ettiğimizde çok çok geç olabiliyor. Dolayısıyla e, aslında SimilarWeb'in varlık sebebi de burada e, devreye giriyor. Ona bahsetmeden önce şunu e, David Rogers, büyük bir çoğunuz biliyorsunuzdur. E, Columbia Business School'da e, profesör ve G E gibi, Google gibi birçok büyük şirkete e, dijital dönüşüm konusunda danışmanlık veriyor. Dolayısıyla aslında e, veriye hakim olma bakış açımızı nasıl oturtmalıyız diye baktığımızda, yani bu dijital dönüşümün beş alanı var diyor e, David Rogers. Birincisi tüketici, artık zaten çoktan geçti pasif tüketici çağı, e, bunu çok konuştuk. Dinamik ve talepkar bir tüketici network'ü var. Dolayısıyla onları iyi anlamamız gerekiyor, iyi okumamız gerekiyor. Rekabet e, endüstriler arasında, yani eskiden benim rekabetim, ben bu sektördeyim, bu sektördeki şirketlerle rekabet ederim diyemiyorum. E, çok gri alanlar ve akışkan sınırlar var. Çünkü yeni iş modelleriyle bir anda siz e, mevcut bir sektörden başka bir sektöre adım atabiliyorsunuz. Kendinizi başka bir işin içinde bulabiliyorsunuz. E, veya partner olduğunuz şirketlerle aynı zamanda rakipsiniz de. E, dolayısıyla bu rekabeti iyi çözüp e, okumak, kodlamak çok önemli. Veriyi bir stratejik değer olarak görüyor. E, bir markanın, bir şirketin asetleri arasında. E, yenilikçilik ve de dönüşen iş modelleri. Dolayısıyla tüketicinin değişen değerlerini iyi okuyarak e, bununla iliş, ilişkili e, sürekli olarak markanın değer önermesinin ve iş modellerinin e, dönüştürülmesi. Zaten bu çağda yaşıyoruz. SimilarWeb'in de varlık sebebi bu aslında. Bugün her sektörden şirketin e, üç yüz altmış dijital veri zekası ihtiyacını karşılıyor. E, sektörü ve rakipleri anlandır, anlamlandırmak konusunda belli bir e, baza oturtmak, E, hedef belirlemek, doğru hedef belirlemek, donanımlı karar vermek, trendleri ve tüketiciyi anlık takip edebilmek adına e, birçok çözümü var. Peki biz dijital ölçümden neyi anlamalıyız? Yani dijital ölçüm e, nedir? Aslında birçoğumuzun kafasında evet site, site ziyaretçi trafiğim ne kadar büyüdü, rakibimin kampanyası ne kadar görünürlük aldı, işte share of voice'um ne, e, like, mention, takipçim, kapsamam, vizibilitem veya e, evet çok çok kıymetli e, trend raporları veya büyük uluslararası şirketlerin raporları var. E, bunlardan faydalanıyoruz. Ama bu işin aslında daha öteye gidiyor olması lazım. Şirketlerin günlük işleyişlerinde e, bu dijital ölçümü tüketiciyi anlamaya ve değeri yaratmaya dönük sürekli işleyebilmesi lazım. Bugün baktığım bir raporun belki birkaç ay sonra hiçbir manası olmayabiliyor. Bazı verinin bir hafta, üç gün sonra bir anlamı olmayabiliyor. Dolayısıyla bu dinamik karar süreçlerine nasıl yansıtırız, ne yapmalıyız? Biraz ondan bahsetmek istiyorum hızlıca. Bu içgörü madenciliği dediğimiz, yani veriden, evet veri çok güzel, e, elimizin altında bir sürü veri var. Nasıl okuyoruz, bu madenciliği nasıl yapacağım ve hayatıma yansıtacağım? E, buna üç blokta bakmak istiyorum. Bir tanesi ana trendler, daha orta uzun vadeli, kalıcı dönüşümleri anlamlandırmak. Dolayısıyla işte post pandemi, hepimizin konuştuğu Y kuşağı, Z kuşağı, bu kuşaklar arasında hani çok keskin kodlamalar yapmak istemiyoruz ama e, çok bariz e, dönüşümler var bir önceki kuşaklara göre. E, dolayısıyla burada markanın hani yeni kategoriler, içerik stratejileri, hatta lojistik, stok vesaire stratejisine kadar, yani her alanda ürün stratejileri, pazara nasıl yaklaşacağıyla alakalı bu trendleri iyi okuması gerekiyor. Dönemsel dalga dediğimiz e, dönemsel dalgaları takip ediyoruz. Bunları iyi anlayarak önceden hazırlanmak. İşte atıyorum Türkiye'ye bir sıcak hava dalgası yaklaşıyor. Dolayısıyla klima satılacak. Hazır mıyım? İşte yasak dönemlerinde e, neler oldu? E, hazır mıyım? Rakibim ne yaptı? Benden hızlı mı gidiyor? İnsanlar neye ihtiyaç duyuyor? E, ne yapmalıyım? Burada harekete geçmek için e, tetikleyici verinin önemi çok önemli. Anlık gündemlerde aslında kontrollü veya kontrolsüz, yani hani hızlıca oluşan gündemler olabilir. Yayıncılar tarafında bu çok kritik. Mesela belli gündemler oluyor, belli olaylar oluyor ve e, çok e, yüksek bulutlar oluşuyor belli konuların arkasında. E, buradaki içerik ve e, trafik stratejisini yakalamak veya yine anlık gündemlerden markaların faydalanıp hızlı hareket etmesi. Peki dönemsel dalgalardan neyi kastediyoruz? Ee, gene bu anket sorusuyla alakalı biraz daha e, sizlere şeyi vermek istedim. Kafa, kafa nasıl de, dönüştü? Şubat ayında e, daha hani pandemi uzaklardan, Çin'den gelen bir haber şeklinde, evet heyecanla izliyorduk, dinliyorduk ama daha kapımızda hissetmemiştik iliklerimizde bu tehdidi.
Ara, Trendyol'da site içi aramalarda e, aranan top üç ürün. Daha doğrusu aramadan gelen ziyaretin en çok arttığı üç ürün. Nisan ayında bir anda pijama, eşofman, tayta döndük. Evet, e, durum gereği evlere kapandık. Dolayısıyla bunların dönüşüm oranları ve satış oranları inanılmaz oranda arttı. Haziran'a geldik. bir Haziran'da e, yasaklar gevşetildi. İnsanlar bir anda sokağa fırladı Türkiye'de. Ve dolayısıyla biraz daha kafa değişti. İşte elbise, e, teknoloji, Xiaomi veya bisiklet e, burada ciddi bir trafik almış görüyoruz. E, Aralığa geldiğimizde bir yılbaşı konusu, kar küresi ve tabii ki bu kripto paranın e, ciddi e, bir trend artışıyla beraber ve belli ürün lansmanlarıyla beraber bu ekran kartının e, lansmanıyla beraber burada bir e, ciddi talep görülüyor. Dolayısıyla bu talebi e, ben nasıl takip ederim e, ve kendimi buna göre nasıl şekillendiririm? Yani tüketicinin bütününü anlamak ve hedef tüketicinizi anlamak çok kritik. Bu pijama realitesi e, aslında şöyle gösterebilirim. Eylül on dokuz yani e, normal sezonsal iniş çıkışlarının haricindeki gördüğünüz pandemi dönemindeki patlamasını görebiliyorsunuz. Bu Google'da tüm pijama ve pijama türevlerinden, e, kelime türevlerinden gelen toplam ziyaretin patlaması. Peki bunda kim e, en çok trafiği almış? yüzde yirmi bir ile Trendyol, ardından Penti, L C Waikiki, e, Tozlu Dagi, Defacto diye gidiyor. Dolayısıyla bunu birçok ürün, birçok kategori, çok farklı e, konu için bu analizi yapabiliriz. E, altı bin sekiz yüz X T'ye bakalım. E, burada da yine Kasım'daki patlamadan ince hesap e, çıkmış. E, donanım haber gibi e, veya içerik tüketen veya e, fiyat karşılaştırma siteleri haricinde e, e-ticaret sitelerinde ince hesabın, e, ince hesabın aslan payını aldığını görüyoruz. Peki genel trendlere bakalım biraz da hızlıca. E, bu kadar aslında kısa vakitte e, çok şey var. E, biraz zorlanıyorum. E, dolayısıyla kısa tutmakta. O yüzden de hızlı gidiyorum. Dünyada geçtiğimiz bir yılda dijital ekosistemde neler oldu? E, bu toplam tüm masaüstü ve mobil web e, ziyareti dünyadaki tüm siteler yüzde on dört arttı. Zaten çok net olarak görülüyor. Mart iki bin on dokuz, Şubat iki bin yirmi, Mart iki bin yirmi, Şubat iki bin yirmi bir grafiğini karşılaştırdığımızda aradaki açılmayı ve bu açılmanın devam ederek ilerlediğini görüyoruz. E, en çok büyüyen kategoriler hepinizin malumu kargo, lojistik, e, yani söylemeye bile gerek yok neden büyüdüğünü. E, ev, bahçe, insanların evlerin içinde ev eşyaları, mobilya e, veya kendin yap gibi birçok e, ev güzelleştirme kategorileri çok ciddi dünyada e, gelir elde etti. Gıda ve içeceği iki boyutlu e, aslında görüyoruz. Bir tanesi içerik tarafında, diğeri de zaten e-ticaret tarafında. Dünya devlerinin de bu tarafa çok ciddi bastırması ve e, başarılı stratejileriyle özellikle Amazon'un e, bu tarafta e, Pandeminin de kaldıraç etkisiyle çok ciddi bir artış görüyoruz. Ee, bizde yok, dünyada böyle bir din, inanç, astrolojik tarafa e, bir kayma görülüyor. Kitap, edebiyat vesaire. Tüm kategorileri yani tek tek geçmek istemiyorum ama bu dönüşümde e, gıda ve içecek demiştik. Mesela bunu e-ticaretçiler çok çok iyi bilirler. Amazon nokta com'da e, en yüksek, Amerika en yüksek dönüşüm oranına sahip kategori gurme ve hazır gıda. Dolayısıyla paketli gıda. Bundan sonra e, süt, süt ürünleri ve produce gıda dedikleri işte şey geliyor. Et, sebze, meyve. Buradaki conversion oranlarının e, artışı ve e, yüksekliği de inanılmaz. yüzde seksenlere doksanlara ulaşıyor. Türkiye'de de şu an çok ciddi bir rekabet görüyoruz bu tarafta. E, büyük ticaret sitelerinin değişen iş modelleri, bu işe girmesi, mevcut süpermarket platformlarının Migros gibi, A yüz bir gibi işte yeni platformların işte gelsin gibi e, çok ciddi yatırım ve rekabetleri var. Herkes bu işe girmeye çalışıyor. Onu da heyecanla seyrediyoruz. Türkiye'de hangi kategoriler en çok büyüdü diye bakarsak toplam trafikte aslında e, Haziran'da bir düşüş var bir önceki seneye göre. Çünkü burada kendimizi dışarı attık. E, ve de seyahat trafiğinin de çok düşük olması aslında buradaki ana etkilerden tanesi. Dijital T V yüzde elli bir büyüdü geçen sene bir önceki seneye göre. Oyun yüzde kırk iki büyüdü. Dünyadan daha hızlı bir büyüme var burada. E, marketplace, moda giyim. Finans tarafında finanstaki büyümenin çok büyük bir kısmı zaten tahmin edeceğiniz gibi kripto e, ve yatırım tarafı. E, dünyadaki ve Türkiye'deki ekonomik dalgalanmalar da aslında buradaki e, yatırım alanındaki ilgiyi çok büyüttü. Türkiye kripto alanında en yüksek büyümeyi gösterdi demiştik. E, hem yerel hem global birçok sitenin e, çok ciddi trafikleri var Türkiye'den. E, kendi e, bizim trading platformlarının da aslında çok ciddi artışlarını burada görüyoruz bir önceki seneye göre. Hatta bunların dışında birçok yeni platform var. Çok ciddi talep görüyorlar. E, app tarafına baktığımızda da aplikasyon e, penetrasyonunun da istikrarlı bir şekilde, hatta çok hızlı bir şekilde arttığını görüyoruz. Ve kim bunlar diye baktığımız vakit aslında yüzde kırk, yirmi beş, otuz dört, on sekiz, yirmi dört, yüzde yirmi üç. E, dolayısıyla çok ciddi bir e, Y ve Z kuşağı var burada erkek. Bakalım bu Y ve Z kuşağının geleneksel bankacılık ile kesişimleri nasıl? Ee, burada iki tane büyük bankamızı koydum yan yana, Garanti ve İş Bankası. Garanti, Binance ve Paribu'nun e, ziyaretçi kesişimini görüyorsunuz burada. Oranın çok düşük olduğunu görüyoruz. E, yine diğer tarafta da aslında İş Bankası E, Paribu ve B T C Türk'ü karşılaştırıyoruz. Burada oranlar çok yüksek değil. E, tabii ki bu toplam resmi yansıtmıyor. Burası desktop verisi. E, aplikasyon tarafına baktığımızda, yani Paribu ve Binance sahipleri, e, aplikasyon kullanıcılarının finans sektörü app kullanım oranlarını görüyorsunuz burada liste olarak. Başta tabii ki trading platformları var. E, bankaların web siteleri elbette ki var. Onlara ihtiyaçları var. E, bu oranlar e, biraz daha düşük kalıyor bu hedef kitleler nezdinde diğer genele göre karşılaştırdığımızda. Oyuna bakalım yakından. E, Z kuşağının yükselen sosyal mecrası, artık sosyal mecra aslında oyun mecrası, ikisi birbirine geçmiş durumda. Bir Twitch, ger- Twitch gerçeği var e, ve Roblox gerçeği var. E, Roblox bilmeyenler için e, toplu halde oyun oynanan, kendi oyununuzu, kendi oyun asetlerinizi veya mesela avatarlarınızı yaratıp ticaretini yapabildiğiniz, para kazandığınız, hatta birçok oyun stüdyosunun da burada e, üretim yaptığı e, ciddi bir platform. Bu platformlara Türkiye'de yirmi yirmi beş milyon aylık ziyaretçi var. bir bir buçuk milyon arası da e, tekil erişimleri var bunların. Dolayısıyla e, son on iki aydaki büyümelerine baktığımızda burada ciddi bir e, hızlanma var. Ne yapıyorlar bunlar aynı gün içerisinde? Onu bir hızlıca size göstermek istedim. E, hayatları aslında e, sosyal mecralarda geçiyor. E, iletişim, WhatsApp, Discord, haber, içerik e, baktığımızda tahmin edebileceğiniz gibi Ekşi Sözlük, Açık Ara, O Ne Diyor, Sözcü, Sabah, Milliyet diye gidiyor. Hepsi burada. E, bu e, veriye aslında biz bir gün diye bakıyoruz. Bir ay diye baktığımızda bu oranlar biraz daha yukarıya çıkıyor. Bir gün içerisinde bu kişilerin ne yaptığı e, YouTube'dalar, e, Twitter'dalar, Instagram'dalar, işte Reddit'teler, e, bilgi ve forum e, teknoloji meraklısı erkek oldukları için. E, bir Roblox tarafına baktığımızda da Roblox'ta aslında Roblox'un tipik kullanıcısı e, küçük, yani on iki on üç yaşındaki çocuklar. E, dolayısıyla yani ciddi Z, alfa kuşağı e, burada. Bu ikisinin yine e, şunu karşılaştırmak istedim. Twitch ve Roblox'un yine aplikasyon anlamındaki, yani bunun hayatlarındaki en maksimum top aplikasyonlar neler diye bakarsak maksimum sahip oldukları e, aslında daha küçük, yani Z tarafının tahmin edebileceğiniz üzere oyun, Zoom, e, eğitim doğal olarak ve sosyallik e, üzerine döndüğünü görüyoruz. Bunları niye yan yana koyuyorum? Çünkü e, Buralardan çok ciddi içgörüler çıkartıyoruz. Yani tek tek e, bütün tüketici seyahatini aslında takip edebildiğimiz, e, çapraz geçişlerini görebildiğimiz, bir gününü e, profilleyebildiğimiz birçok veri var. Hepsini size gösterme şansım yok bugün. E, bir kısmından e, örnekler veriyorum. Dijital T V demiştik çok büyüyen. E, son olarak ona da değinmek istiyorum. Türkiye'de geleneksel T V, dijital T V kırılması yaşanacak mı? E, bu hep konuşuluyor yıllardır. Daha mı az T V izliyoruz? Hayır. E, geleneksel T V'ler ölecek mi? Hayır. E, ne olacak? E, bu gelenek, yani bizim ulusal T V kanallarımızın toplam e, com T R'lerinin toplam ziyareti. Evet, burada e, sezonsal iniş çıkışlar harici e, çok ciddi bir hani kaldıraç etkisi görmüyoruz. E, peki ne olacak yani bu, bu televizyon izlemesi nereye kayacak? Evet, e, geleneksel T V var, devam edecek hayatına. Markaların e, ve medya planlama camiasının bir yirmi plus A B C biri vardır. Sosyoekonomik e, statüsü Türkiye ortalamasına göre biraz daha yüksek olan, e, satın alma gücü olan, biraz daha eğitimli kitlesi aslında oranın mass, yani e, kitlesel e, hedefidir. Dolayısıyla bu kitlesel hedef e, evet buralarda devam ediyor ama henüz dijital T V'ye ne kadar geçiş yaptı e, ve ne kadar geçiş yapacak? E, bunları merak ediyoruz. Biz verilere baktığımızda dijital T V platformlarının e, bunlara giden toplam ziyaretin yüzde elli bir arttığını görüyoruz. Yani çok ciddi bir ziyaret, merak artışı var. Evet, insanlar buraya geliyor bu platformlara, bakıyor içeriklerine ve bunların zaten yüzde yetmişi yine e, Y ve Z kuşağı, tahmin edebileceğiniz gibi toplam ziyaretlerin e, gidişatındaki artışı da görüyorsunuz. Burada çok heyecan verici bir dünya var. E, evet, Netflix çok hızlı büyüyor. Blue T V çok ciddi bir şekilde büyüdü geçen sene. E, beIN Connect büyümesi, yeni platformlarımız var. Daha birçok platform var. E, yerel içeriklerin e, çok ciddi dünyada da popüler ol, olabildiğini biliyoruz. Böyle bir başarıya sahip olabildiğini biliyoruz. Dolayısıyla buradaki gelişmeleri de aslında merakla bekliyoruz. Çünkü şeyi hala e, yüzde altmış beş yetmiş dediğimiz Y ve Z kuşağının büyük bir çoğunluğu e, korsan sitelerde hala. Yani dizi izle gibi, film izle gibi sitelerden hala tüketimi yapıyor. Dolayısıyla bu platformlar bu e, popülasyonun e, kazanma sürecinde daha nasıl yenilik ve heyecanlar getirecekler, onları da merakla bekliyoruz. Burada da e, dijital T V'lerin bir kısmının Blue T V, Exxen Gain ve Puhu'nun e, penetrasyon artışlarını görüyorsunuz. E, Çok hızlı gittiğim için evet zaman sanırım kısıtlı. E, kapanışı aslında şu şekilde yapmak istiyorum. Bu içgörü madenciliğinden bahsettik. Ana trendler, dönemsel dalgalar, anlık gündemler, bunlardan nasıl faydalanıp hayatımıza bu e, kıymetli veriyi nasıl e, yorumlayıp yansıtırız diye. Bu tabii ki sadece dijital pazarlamacıların veya e, pazarlama yöneticilerinin işi değil. Yani şirketlerin birçok farklı fonksiyonunu ilgilendiriyor. E, içerikten işte performansa, e, pazarlamadan e, finansa veya işte e, lojistiğe kadar hani birçok fonksiyonun aslında bu ekosistemin, bu e, veri anlamlandırmanın içerisinde olması gerekiyor ki el ele verebilsinler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri dijital standımıza bekliyoruz. Ee, bana hande nokta çavuşoğlu at similarweb nokta com e-mail adresinden veya Digitaflex e, web sitemizden ulaşabilirsiniz. Standımızda ilgilenen şirketlere de e, kendilerine özel, kendi e, rekabetlerini ve e, kendi parametrelerine özel bir içgörü seansı e, planlayacağız. E, bu konuda da ilginizi bekliyoruz. Herkese çok çok teşekkür ediyorum.